7 Nisan 2021 Tekkeköy İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde çiftçilere Samsun İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, Tekkeköy Kaymakamı Hayrettin Çiftçi, Tekkeköy Belediye Başkan Yardımcısı Aydın Karmil, Tekkeköy Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Köksal Kısa, Tekkeköy Cumhuriyet Halk Parti İlçe Başkanı Nihat Yurt ve İlçe Tarım ve Orman Müdürü Murat Erdoğan tarafından silajlık mısır tohumu teslim edilmiştir. Samsun İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam konuşmasında ilimizin toplam 397 bin büyükbaş, 260 bin küçükbaş hayvan varlığı bulunduğunu ve 1 milyon 250 bin ton kaba yem ihtiyacı olduğunu bildirdi. Mevcut 600 bin dekar alanda yem bitkileri yetiştiriciliği yapıldığını, 160 bin dekar mera alanlarından 500 bin ton kaliteli kaba yem elde edildiğini ve kaba yem açığının tarla bitkileri hasadından arta kalan sap samanlardan otlatılabilen orman ve fındık alanlarından karşılandığını söyledi. Sağlam, Samsun ilinin hayvancılık potansiyelinin çok yüksek olduğunu belirterek özellikle süt sığırcılığına önem verilmesi gerektiğini, bu anlamda bakanlığımıza Samsun'da Jersey ırkı süt sığır yetiştiriciliğinin geliştirilmesi için proje sunulduğunu, projenin detayları hakkında bilgilendirmelerde bulundu ve dağıtımı yapılan tohumlukların hayırlı ve bol bereketli kazançlar elde edilmesi temennilerinde bulundu.